Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, yirmi altı Kasım Çarşamba günü dikkat çekici bir kamp ürünü daha satışa sunuyor: Marina Grill Kuzine Fırınlı Kamp ve Ev Sobası. Kampçılar, doğa severler ve küçük alanlarda pratik ısınma yemek pişirme çözümü arayanlar için tasarlanmış bu ürün, hem soba hem de fırın özelliğini tek gövdede birleştiren kullanışlı bir model olarak öne çıkıyor. Bu soba, yaklaşık yetmiş beş santimetre, otuz dört santimetre, kırk sekiz santimetre kurulu ölçüleri ve elli sekiz santimetre, yirmi yedi santimetre, otuz dört santimetre kapalı haliyle oldukça kompakt bir yapıya sahip. Çok fonksiyonlu tasarımı sayesinde hem ısıtma hem de pişirme ihtiyaçlarına cevap verebiliyor. Üstelik taşınabilir oluşu ve yanında gelen taşıma çantası, kamp kullanımını oldukça kolaylaştırıyor. Paket içeriği de oldukça zengin, yedi adet krom baca borusu, dirsek aparatı, çadır ve cam balkon çıkış aparatı, üç yüz dört kalite krom pişirme tepsisi, alev önleyici boru ve fırın termometresi ürünle birlikte sunuluyor. BİM'de satışa çıkacak fiyat beş bin dokuz yüz doksan T L ve ayrıca peşin fiyatına altı taksit avantajı da bulunuyor. İnternetteki fiyatlarla kıyaslandığında bu rakam oldukça dikkat çekiyor. Aynı ürün veya muadili modellerin çevrim içi satış platformlarında genellikle yedi bin sekiz bin beş yüz T L bandında yer aldığı görülüyor. Bu nedenle BİM'in sunduğu fiyat, güncel piyasa koşullarına göre oldukça avantajlı ve internet fiyatlarından daha ucuz kategorisine girebilecek nitelikte. Kullanıcı deneyimlerine bakıldığında ürün genel anlamda olumlu geri dönüşler alıyor. Birçok kullanıcı malzeme kalitesi, sağlam duruşu ve küçük alanlarda gösterdiği ısıtma performansından memnun olduğunu belirtiyor. Bazı kullanıcılar özellikle yirmi otuz metrekare arası alanlarda sobanın oldukça iyi ısıttığını, fırın kısmının da beklentileri karşıladığını ifade ediyor. Taşınabilir oluşu ise kamp yapanlar için büyük bir artı olarak gösteriliyor. Bununla birlikte bazı olumsuz yorumlar da mevcut. İlk yakımda boya kokusu veya boya atması yaşayan kullanıcılar olmuş. Ayrıca boru bağlantılarının yerine göre biraz uğraştırabildiği yönünde değerlendirmeler de var. Ürünün görece ağır olması, sık sık yer değiştirecek kişiler için dezavantaj oluşturabileceği şeklinde yorumlanmış. Yine de genel kullanıcı kitlesi, fiyat performans açısından ürünü başarılı buluyor. Marina Grill Kuzine Fırınlı Kamp ve Ev Sobası. Hem kamp alanları hem de bağ evi, veranda, balkon gibi daha küçük kapalı alanlarda pratik çözüm arayanlar için ideal bir ürün. Hem ısıtma hem yemek pişirme imkanı sunması, yanında gelen zengin ekipman seti ve dayanıklı yapısı ürünü cazip hale getiriyor. BİM'in sunduğu beş bin dokuz yüz doksan T L fiyatı da bu modeli çok daha tercih edilebilir kılıyor. Hem ekonomik hem de fonksiyonel bir soba arayanlar için bu ürün, kaçırılmayacak bir fırsat olarak değerlendirilebilir.